Yani map'i kullan.
Ah, kızdım ama.
Gelmiş gelmiş.
Abi, abi
Temizlendi.
Info da info da vermiyorsunuz yani.
Burası.
Ölen adam info da vermiyor.
Şuraya bak.
Benim ya bu karıyı amına.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Orada. Çok güzelsin.
İş tamam. Şahin uçtu.
Kurt atmaya korkuyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri site'da. Diğeri de orada. seksen
Geldi.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Yük bitmiş. Yük bitmiş.
Aldın ya sen de.
Şahin uçtu.
Ha.
Spike yerinde.
Ultim var.
Duydun çok iyi.
Oldu bitti. KISA Bİ mola.
Çok
Şahin uçtu.
Eline sağlık.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecek.
Eyvallah senin de.